Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki insanın şu andaki sizinle alakalı durumu nasıl? Bakın, e, öncelikle burada e, derin derin düşünen bir kişiyi görüyorum. Aklınızdaki insan şu an e, böyle sanki elini kafasının üstüne almış da ya yaptığı şeylerde hani keşke keşke dediği şeyler var. Bakın bu hem kendi hayatıyla alakalı hem sizle alakalı bir durum. Ya çünkü e, aklınızdaki insan çok hatalar yapmış, çok kayıplar vermiş e, ve çok böyle hmm, bir karanlığın içinden gitmeye devam etmiş gibi görüyor kendini. Size karşı da şöyle hissediyor. İçinde bir pişmanlık var bakın yaptığı ya da yapmadığı şeylerle alakalı. Ama daha önce bu kişi kendini affedemiyor ki. Affedemiyor yani olan şeyler onu kendini suçlu, evet suçlu hissediyor ya, bu kişi kendini suçlu hissediyor. Suçlu hissettiği için bir kere e, sizi hak edip hak etmediği konusunda kendisi emin değil. Hani emin olmadığı için e, bilemiyor açıkçası. Yani size kötü davrandığını, belki daha iyi davranabileceğini ya da eksiklerinin olduğunu, hani bunu daha kendisi kabullenememiş, evet. Kendisine bile itiraf edemediğini, kabullenemediğini söylüyor. Ya belki bazı yaptığı şeyler yenilir yutulur değildi. Gerçekten değildi yani. İçinde hep bir pişmanlık kaldı bu kişinin. Şu anda da yaptığı şeylerden ötürü bir e, pişmanlık var. Ama bakın e, bu kişi sanki uzun bir süredir aynı ortam, aynı enerji, aynı yerde böyle kala kalmış. Hani sanki bir odanın içinde kalırsın ya hep aynı ortam. Buradan çıkamıyor bir türlü. Size zaten ne yaptıysanız bu kişiyi buradan çıkaramamışsınız. E, çünkü karşı taraf böyle güvenmekten ve incilmekten korktuğunu söyledi. Bakın e, size karşı hissi var. Gerçekten var. Size bir şeyler hissetmeyen, duygusuz birisi değil. Ama yanılmış olmaktan korkuyor. Hani e, bugün seni seviyor diyelim. Ama yarın e, oldu ki mesela e, gerçekten o seni sevdikçe sen onun da anlamını kaybettin. E, yanıldı mesela. Ya bu onu korkutuyor bence. Çünkü şu an hayatında mutsuz da olsa, bakın örneğin mesela e, hayatında kendisi de davransa ya da birileriyle de konuşsa, ya sevmese bile orada rahat, hani bir kaybı yok ama şunu düşünüyor, e, sana karşı derinleşip de sonra dibi görürse bu işin içinden çıkamayacağını düşünmüş.
Biraz şey ya, e, hazırcı gibi. Hani nerede böyle kolay yol var, e, nerede yokuş yok. Aklınızdaki insan onu düşünmüş. Hani belki sen düşünmemişsin. Belki de yaptığın hata buydu. Yani e, kendinden başka her şeyi düşünmüşsün. İşte o düşünmemiş. Yani o şeye bakıyor. Benim için hangisi daha kâr? Ama bunu bakarken de aslında kötü bir niyeti yokmuş size karşı. Bakın bilinçaltı böyle söylüyor. Ya benim gözümde yaralı bir çocuk bu. Büyümemiş. Hala çocuk ve yaralı. Hani işin tuhaf yanı e, bu şekilde kendisi zaten mutlu olamaz. Mutluymuş gibi gösterse de değil yani. Çünkü anlamlı bir hayat içerisinde değil. Bakın bu kişiyle alakalı çok soru işareti var kafanızda. Aradığınız cevaplar var. Yani bu kişinin ne yaptığını, niye böyle yaptığını, ne hissettiğini e, ya da son yaşadığınız konular, işte hayatı, geçmişi, aradığınız cevaplar var. Bunlar geliyor diyor. Ama bunlar geldiğinde sizin için çok geç olacak. Böyle beklenmedik bir anda olacak. Yani böyle kendi hayatınızın telaşıyla uğraştığınız, kendi hayatınızla ilerlediğiniz, böyle kendi hayatınızın dediğim gibi akışıyla gittiğiniz bir zaman diliminde e, bu cevaplar gelecek. E, aklınızdaki insanla ilgili olacak. Ama sizin için o an e, biraz geç olacağınız, şöyle geç olacak bakın. E, hani şu an mesela eskiye göre daha hevesli olmayabilirsiniz. Hevesiniz kırılmış çünkü. Ve bu zaman diliminde de artık yani hayırlısı neyse o olsun hissi olabilir. O yüzden biraz anlamını kaybetmiş gibi olacak bu gelen haber. Ama diyor ki yani kader de bu şekilde çalıştı. Yani kadersel zamanda buydu. Özellikle e, bu kişi sizi takip edeceğini söyledi bakın. Sosyal medya, e, sosyal ağlar, sosyal medya hesapları, sosyal aracılar, böyle bir gündem olacak. E, onu söylüyor. E, ama sizinle alakalı bir şey görecek. Bakın şöyle de olabilir. Mesela çok sosyal medya kullanmıyor olabilirsiniz ama e, bu kişi bir anda siz zannedip, e, sizinmiş gibi zannedip size benzeyen ya da kafasını karıştıran, sizinle alakalı size hatırlatan ya da göreceği bir durum olacağını söylüyor. Bakın bu göreceği şey olumsuz bir şey olacak, şok olacak. Aklınızdaki insan sizinle alakalı şok olacak.
Bu ne olabilir? İşte mesela e, hayatınıza bakıyor olursunuz. Kendinize yenilikler yapmış olursunuz. Ne bileyim işte başkaları var mı gibi hisseder. Burada çünkü hoşuna gitmeyecek. Yani kiminiz de gerçekten böyle bir izlenim vermek isteyebilirsiniz e, kendinize. Dışarıdan böyle bir profil çizebilirsiniz. Kiminiz engellemiş, yani engel gözüküyor. Ya da engel süsü de verebilir. Onu da söyleyelim. Ama e, bakın gelecekte e, sizi keşfetmeye açık olacak. Bu şu da olabilir dediğim gibi, eğer ortak ortamlarınız varsa hani görebileceği gün içinde kendi kafasından da bir şeyler kurup da tetiklenebilir. Çünkü önümüzdeki süreçlerde bir seni araştırmak isteyecek, bir seni merak, yani bir detay öyle söyleyeyim. Seni araştıracağını söyledi. Bakın aklınızdaki insanın yapması gereken bir karar var. Bunu o kadar iyi biliyor ki, yani o kadar çok iyi biliyor ki bir karar vermek zorunda. Ama diyor ki ben diyor bu kararı vermek için doğru zamanda değilim. Vereceğim bu karar diyor hangi seçeneği yaparsam yapayım benim içime sinmiyor, beni rahatlatmıyor diyor. Yoksa ben diyor pişmanlığımı da söyleyebilirim, gönül de alabilirim. Ya onunla mutlu da gidebilirim ama diyor ben diyor hani o kafada değilim şu anda diyor. Ama bir yandan da eğer doğru bir karar vermezse sizi sonsuza kadar kaybedeceğini düşünüyor. Bunu da istemiyor. Böyle bir ortada. Bakın. Özellikle burada sekizli vadelere dikkat edin. Bu kişiyle alakalı önemli olacağını söyledi. Yine burada beklenen şeylerin geleceğini söylüyor. Onu söyledik zaten, aklınızdaki insanla ilgili olacak. Soru işaretler onda da var. E, hayatıyla ilgili, kendiyle ilgili ne yapacağı konusunda. Ya burada aşamadığı bir şey var arkadaşlar. Bırakamadığı bir hayat var. Vazgeçemiyor, feda edemiyor. Bak bu kiminiz için e, hayatı çok alışmış böyle yaşamaya, seninle ilgili yaşayamayacağını düşünüyor. Kiminiz için engel olan insanlar var. Kiminiz için karakter uyuşmuyor. Var yani, var yani. Ee, sizin belki bunu bilmiyorsunuz ama var burada. Öyle söyleyeyim. Bir bloke var çünkü tıkanan bir şey kalmış. Bu yüzden bu kadar bu e, çok kendi içinde de öyle. Yani bir gün sana yükseliyor, bir gün iniyor, bir gün yükseliyor, bir gün iniyor. Evet yani e, bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Sekizli vadelere yine dikkat edin. Bu kişiyle alakalı önemli olacaktır.
E, zaten biliyorsunuz diğer kanallarımı da takip edebilirsiniz. Orada da sizlere okumalar mümkün oldukça, fırsat buldukça paylaşıyorum arkadaşlar. Olabildikçe erken paylaşmaya çalışıyorum. E, üç tane kanalımız var bununla birlikte. Zaten hepsinin enerjisi ayrı olduğu için hepsi ayrı kanalda olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bu şekilde yine yorumlar kısmına adres bırakıyorum. Bize ulaşmak isteyenler oluyor. Oradan ulaşabilirler. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.